Boya badana, boya badana efendim. Vallahi yarım yani ne diyorlardı Mehmet abi? Şeye?
Neye?
Az kalan boyaya mı?
He.
Ha. Az kalan boyayı değerlendiriyoruz. Aa, hoş geldin Gülistan. Gülistan gelmiş. Tekdiş.
Dedi ki kocam boya bu yapıyor dedi.
Gülistan bak kocan boya yapıyor kız. Ha. Senin için de bir beste yaptı ya kız. Ha. Kendi dedi bana. Gülistan'a söyle dedi. Kocasın.
Boya yapıyor.
Koca ne? Sen ha.
Kocam boya yapıyor dedi.
Kocan boya yapıyormuş Gülistan. Öyle de diyor. Tekdiş. Evet efendim. Yerlere boya damlamazsan.
Nasıl olacak?
Damlarsa ne olacak?
Temizlenecek.
Temizlenecekmiş efendim. Akşama geleceğim. Zodo şeyi etiketlesene hanımayı. Bazen yayın düşmüyor onun. Gözlerin aklımda kaldı. Silemedim, silemedim. Lanet olasıca gurur. Senden özür dilemedim.
Gururumu engel oldu. Silemedim, silemedim. Hata benim, günah benim. Bu Sude'nin evi boyanmadı herhalde değil mi? Sinyale yattı bu. Belki de çok para topladı. Ha?
Nasıl oldu kız?
Şura kaldı ya tek diş.
Orak oldu, onu biliyorum.
Ha.
Ben nasıl boyadım diyorum.
Güzel. Kurudukça rengi.
Daha birinci katı.
Boya kurumadan silin efendim. Ha. Boya kurumadan diyor tek diş yeri. Doğru mu?
Ya kurusa da yer yapılır, kurumazsa.
Ama bak. Ha.
Şimdi bu boyayı bırakın burayı mı yapın?
Yok yok. Yatak odasındaki de laminat parkeydi. Ben şeyle karıştırdım. Ne derler? Kalebudur. Var ya antrede, koridorda.
He.
Ha. Eğer orayı temizlediysen laminat parke yatak odasını, bura hayli hayli çıkar. Bilip bilmeden yazı yazma, soru sorma bana. Aa, Mehmet abi işini biliyor.
Boya bittikten sonra o taraf temizlenmedi mi?
Evet aynen, sonradan aklıma geldi. Ha tamam Mehmet abi, özür dilerim demiş. La la lay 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 la la lay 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 la la lay la la lay la la lay lay. Akşama geleceğim. Akşama geleceğim. Hacı Baba evde mi? Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Yok boya karton piyeller boyandı. Ondan sonra mutfağın yeşil kısmı alındı. Yatak odası komple boyandı. Yeter mi yetmez mi tam olarak bilmiyorum. Yani komple salona yetmez. Ama inşallah şuraya bir de şu karşıya eğer olursa karşı taraf kalıyor. Karşı taraf kalıyor. O cam tarafı, klimanın olduğu yer. Bilmiyorum. Onu da yarın alırız. Değil mi Tekdiş? Önemli olan burayla şu karşı. Zaten arkam duvar kağıdı.
Akşama geleceğim, akşama geleceğim. Baban evde mi? Hacı bakkal, Hacı camiye göndermişem, tavuk da pişirmişem. Akşama geleceğim,
Başka zaman sesim mıncondan çıkmıyordu. Ne oldu?
akşama geleceğim.
Şimdi ne yapacağım? Mehmet abiye 4 tane de parlamento aldım. Herhalde. 2 tane gömlek.
Tavukları pişirmişem, hacıyla bakkala göndermişem.
Hanım ağanın gönderdiği parayla. Yarına Günür gönderiyor. Postaneden çekecek. Gönderecek.
Cemre ahla, cemre de. Akşama geleceğim, akşama geleceğim.
Herkes çoğu kavga bekliyordu değil mi? Tek dişle benim aramda. <laughs> Ben tek dişi kovsam elinize ne geçecekler? Vicdana gelinler. Vicdana davet ediyorum sizi.
Şimdi canlı yayındasın.
Ha?
Ağzımı açtıracaklar.
Ha yok. La la lay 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 lay. La la lay lay lay.
Bir hanıma haricinde.
Ya burayı ne yapacağım? Hı. Ayrı.
Buraya da bir şey sereriz. Hadi bir çarşaf. Alıktın. Bir hanıma düşündü efendim yemeğimizi. Tek dışın benim olsun. Başka kim? Ancak laf yetiştirin buradan. Çekememezlik yapın işte. Birkaç kişi istisna olarak.
Ağzına ayrık mı kalır kız?
Biraz ivedilikle olursa tek diş.
Daha nasıl olacak?
Bilmiyorum, bir büyük fırçayı alıyorsun, bir küçüğü alıyorsun.
Küçükle ben nereye yapıyorum?
Bana laf yetiştirme işte.
Ben küçükle nereye yapıyorum?
Ha?
Görüyorsun.
Ha. Rotuş.
Küçükle yapılacak yer ayrı, büyükle yapılacak yer ayrı.
Ama bak orada şey olmadı abi. Tam fırçaya boya. Ha?
Ne?
Küçük fırçayla numlex çekiyorsun oraya. Büyüğüyle de duvardan vuruyorsun.
Evet.
Ver.
Daha niye bana değil ya? Bir küçük bir büyük ayrı.
Aa, ay bu da Suzan Kadim kardeşime ikinci çiçeğimiz efendim. Az sonra zaten kuruduktan sonra şey yapacağız. Ona her Sivas Gülistan'a ve kötü yorum yazmayan. İlk başta zaten sen hanımayı şey yaptın değil mi o çiçeği öbürünü? Hı. Kötü yorum yazmayanlara da gelsin efendim Sibel Baysal tarafından. <laughs> Ha önce örümcekleri alıyor efendim. Şey pas mı ne o? Orayı temizliyor, ondan sonra boyayı vuruyor. Ya ya. Kim varmış burada bakayım efendim. Ayrılık ateşten bir ok, nazlı yardan hiç haber yok. Benim derdim herkesten çok. Efendim dün tek dışa 100 euro verdi. Bugün de şimdi içimden geldi. 50 euro vereceğim.